Uzay aracınızdan çıktığınızı ve ayın yüzeyine ayak bastığınızı düşünün. Ayağınızın altında yer pudraya benzeyen ince bir maddeyle kaplı. Bu madde ay tozudur. Etrafınıza bakınıyorsunuz ve ciğerlerinizi temiz havayla dolduruyorsunuz. Buranın havası dünyanın havasından çok farklı kokuyor ama yine de güzel. Ancak bu ne yazık ki pek olası değil. Bunun nedenlerinden biri ayın neredeyse hiç atmosferinin olmaması. Kütlesi gezegenimizin kütlesinin yüzde ikisinden daha az olan ay, dünyamızdan çok daha küçük. Bu yüzden atmosferi olacak kadar güçlü bir manyetik alanı yok. Hatta ayın bir atmosferi olsaydı bile güneş rüzgarları onu hemen savurur yok ederdi. Ama ayı üç veya dört milyar yıl önce ziyaret edebilseydiniz, önünüzdeki manzara çok farklı olurdu. O zamanlar ayın büyük olasılıkla bir atmosferi vardı. Ayımız kendisini güçlü volkanik patlamaların sarsıp salladığı zamanlarda oluştu. Bu sırada gazlar ayın bütün yüzeyine yayıldı ve bu o kadar hızlı oldu ki gazların uzaya savrulmak için yeterli zamanı olmadı. O zamanlar ayın yüzeyi içi volkanik bazaltla dolu havzalarla kaplıydı. Şöyle bir düşünün. Muazzam magma bulutları havaya fırlıyor, yere iniyor ve lav akıntıları oluşturuyor. İşte ayın yüzeyindeki bazalt havzaları böyle ortaya çıkmıştı. Bir noktada dünyadaki bilim insanları aydan getirilen numuneleri incelemeye aldı ve aydaki lav akıntılarının sadece karbon monoksit ve kükürt değil, aynı zamanda suyun yapı taşı olan maddeleri de içerdiğini ortaya çıkardı. Bu numuneler sayesinde araştırmacılar atmosferi oluşturan ve havaya yükselen gaz miktarını hesaplamayı başardılar. Buna göre aydaki gazlar en kesif halini yaklaşık üç buçuk milyar yıl önce almıştı ve yaklaşık yetmiş milyon yıl boyunca da varlığını sürdürmüştü. Ancak bunun sonunda puf! Ayın atmosferi uzayda kayboldu. Bunun en havalı yanı atmosferi olduğunda ayın gezegenimize üç ila on kat daha yakın olmasıydı. Hatta bir bilgisayar simülasyonuna göre o zamanlar dünyamıza muhtemelen şimdi olduğundan on dokuz kat daha yakındı ve aralarındaki mesafe otuz bin kilometre kadardı. Günümüzde ise ayımız bizden yaklaşık üç yüz doksan bin kilometre uzakta. Yani o zamanlar ay gökyüzünde çok ama çok daha büyük görünüyordu. Fakat ta o zamanlarda bu manzarayı seyredebilecek dinozorlar bile ortada yoktu. Eh, tabii ben de yoktum. Lakin yapılan en son çalışmalar ayımızın aslında bir atmosferi olduğunu doğruladı. Ancak bu atmosfer çoğunlukla hidrojen, neon ve argondan oluşuyor ve potasyum veya sodyum gibi sıra dışı gazlar içeriyor. Bu gazları örneğin Mars'ın, Venüs'ün veya Dünya'nın atmosferinde bulamazsınız. Ne yazık ki bu gazlardan oluşan bir atmosfer bizim gibi oksijene bağımlı canlılar için uygun değil. Ama tahmin edin ne oldu? Aslında Ay'da da bolca oksijen olduğu tespit edildi. Evet, şimdi kafanız karıştı, değil mi? Ancak Ay'daki oksijen en yaygın olduğu gaz formunda bulunmuyor. Bunun yerine ayın yüzeyini kaplayan kaya ve toz katmanının içine hapsolmuş durumda. Regolit denen bu katmanda yüzde kırk beşe kadar oksijen bulunuyor.
Peki bulunduğu yerden bu oksijeni nasıl çıkaracağımızı keşfedersek Ay'da yaşayabilir miyiz? Şimdi biraz ağır olalım. Burada şöyle bir sorun var. Bu kayaların içindeki oksijen sıkı sıkıya minerallere bağlı. Ayrıca bu bileşenleri parçalamak için tonlarca enerji ve özel ekipman gerekli. Ancak bu süreci başlatmayı başarabilseydik Ay'dan çok fazla oksijen elde edilirdi. Ay'ın Dünya ile başka bir gezegenin çarpışması sırasında oluşmuş olabileceğine dair bir teori var. Bu gezegen muhtemelen Mars'ın boyutunda, Dünya'dan daha küçük bir gezegendi ve bu olay muhtemelen dört buçuk milyar yıl önce yaşandı. Diğer bir teori, Ay'ın eskiden bir asteroid veya başıboş bir gök cismi olduğunu iddia ediyor. Buna göre Ay, Güneş sisteminde başka bir yerde oluştu ve Dünya'nın yakınından geçerken gezegenimizin yerçekimine yakalandı. Diğer uzmanlarsa geçmişte Dünyanın çok hızlı dönmesi sebebiyle bazı parçalarının yeryüzünden kopup ayrıldığını, bunların kısa bir süre sonra gezegenimizin yörüngesinde dönmeye başladığını ve Ay'ın böyle oluştuğunu düşünüyor. En az heyecan verici teori ise doğal uydumuzun gezegenimizin oluşumu sırasında Dünya ile birlikte oluştuğunu iddia ediyor. Günümüzde Ay, Güneş sistemindeki beşinci en büyük doğal uydudur. Aynı zamanda Jüpiter'in uydusu Io'nun ardından en yoğun kütleli ikinci aydır. Büyük olasılıkla ayımız, kendi kütlesinin yüzde ikisinden daha büyük olmayan ufak bir çekirdeğe sahip. Yaklaşık altı yüz yetmiş kilometre genişliğindeki bu çekirdek çoğunlukla demirden ve kükürtten oluşuyor. Geceleri gökyüzündeki en parlak cisim olmasına rağmen dünyamızın doğal uydusunun yüzeyi aslında karanlık. Ancak ayın ışık yansıtıcılığı gerçekte asfalttan biraz daha fazla. Ayın güneşle birlikte dünyadaki okyanuslarda ve denizlerde gelgitlere neden olduğunu duymuşsunuzdur. Ayın yerçekimi kuvveti dünyamızda gelgit kuvveti denen bir şey yaratır. Bu kuvvet suyun aya en yakın ve en uzak olan kenar noktalarından dışarı çıkıntı yapmasına neden olur. Bu çıkıntılar gel olarak bildiğimiz şeydir. Ancak pek çok insan ayın aynı su üzerinde olduğu gibi kayaların da yükselmesine ve alçalmasına neden olduğunu bilmez. Tabii ki bu etki okyanus gelgitleri kadar dramatik değil. Ancak yine de fark edilir bir seviyede. Yeryüzü her gelgitte yaklaşık iki üç santimetre hareket ediyor. Ay sadece gezegenimizde gelgitlere neden olmakla kalmıyor. Aynı zamanda dönüşünü de yavaşlatıyor. Bu fenomen gelgit frenlemesi olarak biliniyor ve dünyadaki her günün uzunluğunu yüz yılda iki milisaniyeden biraz daha fazla artırıyor. Ayrıca Ay, tırnaklarınızın uzama hızıyla dünyadan uzaklaşıyor. <laughs> Yani yılda yaklaşık dört santimetre. Tırnaklarınızı kesseniz iyi olur. Bir gün Ay başını alır ve uzaya uçarsa gezegenimiz zor zamanlar geçirecek. Ayın yer çekiminin dengeleyiciliği olmadığında dünyanın eğimi çılgınca değişmeye başlayacak. Buysa artık mevsimlerin olmayacağı eğimsiz bir durumdan aşırı hava hareketlerine sebep olacak çok eğimli bir duruma geçeceği anlamına geliyor.
Ay, atmosferi olmadığı için aşırı hava koşullarına maruz kalıyor. Bu yüzden ayın gece olan tarafı eksi iki yüz otuz dört dereceyle inanılmaz derecede soğukken güneşli tarafı yüz yirmi bir dereceyle gerçek anlamda kaynıyor. Ayın atmosferi olmadığı için kendini koruyamayacağı bir diğer şey de meteorlar. Keza ayımızın yüzeyinde bir sürü krater bulunuyor. Kıyaslama yapmak için söyleyeyim, gezegenimizde çarpma sonucu oluşan yaklaşık yüz doksan krater tespit edildi. Bunların birçoğu bitki örtüsü altında saklı ya da suların altında. Ama ayda bu sayı birkaç milyon adetle çok daha fazla. Bunların yaklaşık beş bininin çapı ise yirmi kilometreden daha fazla. Ay sismik olarak dünyadan daha az aktif. Bu yüzden bu kraterler ve diğer antik oluşumlar yüzyıllar boyunca kusursuz formlarını korumuş durumda. Ancak ayın yüzeyi çoğunlukla uykuda olsa da doğal uydumuzda hala ay depremleri yaşanıyor. Bu depremler yüzeyin genellikle birkaç kilometre altında oluyor. Bir teori içi soğurken ayın küçüldüğünü ve bunun depremleri tetiklediğini öne sürüyor. Bilim insanları ayın birkaç yüz milyon yıl öncesine göre kırk beş metre kadar zayıfladığını söylüyor. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi bir üzüm tanesinin kuru üzüme dönüştüğünü düşünün. Üzüm küçülürken kırışmaya başlar. İşte aynı şey Ay'a da oluyor. Yani Ay da küçülüp kırışıyor. Ancak üzümün aksine Ay'ın dış yüzeyi esnek olmayıp sert ve kırılgan. Yani Ay ufaldıkça kabuğu çatlıyor ve kırılıyor. Yüzeyindeki plakalar komşu plakaların üzerine itiliyor. Araştırmacılar bu tür fayların hala aktif olduğundan ve muhtemelen Ay'ı sallayan depremlerden sorumlu olduğundan neredeyse emin. Bu depremlerin bazıları ise Richter ölçeğinde beş ile oldukça güçlü. Ay'a baktığınızda dünyanın doğal uydusunun hep aynı tarafını görürsünüz. Aslında gezegenimiz gibi Ay da kendi ekseni etrafında dönüyor. Ancak bu dönüşü yaklaşık yirmi yedi gün sürüyor. Bu Ay'ın dünyanın yörüngesine girmesi gereken zamanla aynı ve buna kütle çekim kilidi deniyor. Uzay araştırmaları başlamadan önce Ay'ın diğer yüzünü hiç görmemiştik. Bu yüzden Ay'ın uzak tarafının neye benzediğini bilmiyorduk. Ay'ın yakın tarafı çoğunlukla uzaydan çarpan cisimlerin oluşturduğu havzaları kapsayan geniş düzlüklerden oluşurken uzak tarafı engebeli ve kraterli bir halde. Bu tarafta kabuk daha kalın ve volkanik aktivitelere dair daha az kanıt var. Bu arada Ay tam olarak yuvarlak bir küre değil, daha ziyade yumurta şeklinde. Ay'a baktığınızda uç kısımlarının biri daima sizi işaret eder. Evet, sizden bahsediyorum. Ayın kütle merkezi ile geometrik merkezinin aynı olmamasının nedeni işte bu. Geometrik merkezi doğru imal edilmemiş bir golf topu gibi kütle merkezinden bir virgül altı kilometre daha uzakta bulunuyor.